Çorum Belediyesi tarafından Azerbaycan'a destek olmak amacıyla 126 yıllık tarihi saat kulesine Azerbaycan bayrağı asıldı. Kardeş ülke Azerbaycan halkına destek olmak amacıyla asılan bayrak vatandaşların da takdirini topladı. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Azerbaycan'ın haklı davasının yanında olduklarını söyledi.
Şehrimiz dünyanın merkezi, barışın, kardeşliğin de merkezi. Kadeş Anlaşması'nın yapıldığı topraklar, bu topraklar ve dünyaya Çorum'dan bir mesaj verilmesi gerekse bu barışın mesajı olur, kardeşliğin mesajı olur. Kadeş Barış Meydanımızda zaten bunu da göstermiş olduk. Şu an Saat Kulemize, bizce dünyanın merkezi olan o Saat Kulemize Türk bayrağımızı ve Azerbaycan bayrağımızı yan yana asıyoruz ve altında da tek millet iki devlet diyor. Elhamdülillah gerçekten tarih boyunca Azerbaycan'la ülkemiz ve milletimiz Azerbaycan Türkleriyle Türkiye Türkleri tek millet, bunu da her zaman gösterdiler. Şu an bütün dualarımızla Azerbaycan'ın yanındayız. Bütün kalbimizle, gönlümüzle Azerbaycan'ın haklı davasında yanındayız. Çünkü bir ülke düşünün, %25 toprakları işgal altında ve bütün o uygar batı dediğimiz herkes susmuş ama herkes sussa kamu vicdanı, insanlık vicdanı susmayacaktı ve bunu da gösterdi. Ermenistan yeni bir oyunun içerisine girdi ve karşısında o geçmişte Boraltan köprülerinde terk eden Türkiye değil, Can Azerbaycan'ın sonuna kadar yanındayız, ölümüne yanındayız diyen bir Recep Tayyip Erdoğan ve devletimizle, milletimizle öyle bir net bir tavır ortaya koyduk. Ve elhamdülillah nasıl Suriye'de, Kuzey Irak'ta, Libya'da destanlar yazmışsa bu millet, o bu milletin kardeşi olan ve tek millet olduğunu düşündüğümüz Azerbaycan Türkleri de şu an orada yeni bir Çanakkale destanı, yeni bir Kafkasya destanı mücadelesi veriyorlar. Hepsine başarı diliyoruz. Ve inşallah Azerbaycan bayrağını olması gereken noktada, hak ettiği noktada, o Dağlık Karabağ'ın da en üst ücra, en üst noktalarında dalgalandığını milletimiz olarak hepimiz göreceğiz. Ve bundan da onur duyacağız, kıvanç duyacağız. Ve bundan sonra da yeryüzünde nasıl ki tüm mazlumların yanında, zalimlerin karşısında olan milli bir şuurla hareket eden bir devlet yapımız, millet yapımız varsa bugün mazlum Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanındayız. Yarın başka bir yerde de yine herhangi bir şekilde zulüm varsa o mazlumların yönünü dönen ülke olarak, Türkiye olarak hem milletimizle hem devletimizle gurur duyabiliriz. Zaferin yakın olduğunu, zaferin inananların olduğunu ve biz Azerbaycan'da da zafere inandığımızı buradan dünyanın merkezinden, Saat Kulesi'nin dibinden tüm dünyaya haykıralım. Duaya devam ediyoruz inşallah. Hem fiili duaya hem kavli duaya devam ediyoruz ve tüm Çorumluların da Azerbaycan'ın bu haklı davasında Azerbaycan'ın yanında olduğunu birkaç gündür göstermek adına birkaç gündür akşamları biliyorsunuz Azerbaycan bayrağını dalgalandırıyoruz. Çırpınırdı Karadeniz marşlarını burada söylüyoruz akşamları. Artık gündüzleri de bayrağımızı astık ve iki bayrak birbirine bu kadar çok yakışır. Bir tarafta Rengini şehitlerimizin alkanından alan ay yıldız al bayrağımız, diğer tarafta Can Azerbaycan'ın bayrağı İnşallah burada dalgalandığı gibi yeryüzünde birçok noktada da başta Azerbaycan bayrağımız Azerbaycan'da olmak üzere dalgalanmaya devam edecek diyorum.